Rivayet olunur ki kuşların hükümdarı olan Simurg, bilgi ağacının dallarında yaşar ve her şeyi bilirmiş. Bu kuşun özelliği gözyaşlarının şifalı olması ve yanarak kül olmak suretiyle ölmesi, sonra kendi küllerinden yeniden dirilmesidir. Kuşlar Simurg'a inanır ve onun kendilerini kurtaracağını düşünürmüş. Kuşlar dünyasında her şey ters gittikçe onlar da Simurg'u bekler dururlarmış. Ne var ki Simurg ortada görünmedikçe kuşkulanır olmuşlar ve sonunda ondan umudu kesmişler. Derken bir gün uzak bir ülkede bir kuş sürüsü Simurg'un kanadından bir tüy bulmuş. Simurg'un var olduğunu anlayan dünyadaki tüm kuşlar toplanmışlar ve hep birlikte Simurg'un huzuruna gidip yardım istemeye karar vermişler. Ancak Simurg'un yuvası etekleri bulutların üzerinde olan Kaf Dağı'nın tepesindeymiş. Oraya varmak için ise 7 dipsiz vadiyi aşmak gerekirmiş. Hepsi birbirinden çetin 7 vadi. Kuşlar hep birlikte göğe doğru uçmaya başlamışlar. İsteği ve sebatı az olanlar, dünyevi şeylere takılanlar yolda birer birer dökülmüşler. Söylenip duranlar, yorulanlar ve düşenler olmuş. Aşk denizinden geçmişler önce, ayrılık vadisinde uçmuşlar. Hırs ovasını aşıp kıskançlık gölüne saplanmışlar. Kuşların kimi aşk denizine dalmış, kimi ayrılık vadisinde kopmuş sürüden. Kimi hırslanıp düşmüş ovaya, kimi kıskanıp batmış göle. Önce bülbül geri dönmüş, güle olan aşkını hatırlayıp. Papağan o güzelim tüylerini bahane etmiş. Oysa tüyleri yüzünden kafese kapatılırmış. Kartal yükseklerdeki krallığını bırakamamış. Baykuş yıkıntılarını özlemiş. Balıkçıl kuşu bataklığını. 7 vadi üzerinden uçtukça sayıları gittikçe azalmış. Ve nihayet 5 vadiden geçtikten sonra gelen 6. vadi şaşkınlık ve sonuncusu 7. vadi yok oluşta bütün kuşlar umutlarını yitirmiş. Kaf Dağı'na vardıklarında geriye 30 kuş kalmış. Sonunda sırrı sözcükler çözmüş. Farsça si 30 demekmiş, murg ise kuş. Simurg'un yuvasını bulunca öğrenmişler ki Simurg 30 kuş demekmiş. Onların hepsi Simurg'muş. Her biri de Simurg'muş. 30 kuş anlamışlar ki aradıkları sultan kendileridir ve gerçek yolculuk kendine yapılan yolculuktur. Simurg'u yani Anka'yı beklemekten vazgeçerek şaşkınlık ve yok oluşu da yaşadıktan sonra bile uçmayı sürdürerek kendi küllerimiz üzerinden yeniden doğabilmek için kendimizi yakmadıkça, her birimiz birer Simurg olmayı göze almadıkça bataklığımızda, tüneklerimizde ve kafeslerimizde yaşamaktan kurtulamayacağız.
Kurtarıcı sadece sizsiniz. Siz kendinizin kahramanı olmazsanız, siz kendinizi kurtarmazsanız kimse sizin için bunu yapmayacaktır. Ömrünüz belki de asla var olmamış ve var olmayacak kahramanları beklemekle mi geçecek? Şimdi kendi gökyüzünüzde uçmak zamanıdır. Sadece kendi kanatlarınızla.